Evet, bu dersimizde de tasarımın arka kısmına biraz müdahale edelim. Şimdi burada ne yapabiliriz arka kısım için? Arka kısım için aslında D V D'nin içinde olan, e, küçük görselleri buraya ekleyebiliriz. Tabi bizde şu anda onlardan yok elimizde ama onların yerine aslında Photoshop'tan küçük parçalar keserek buraya yerleştirebiliriz. Öncelikle hemen şöyle bir açıklama alanı oluşturacağım. Burada Rounded Rectangle Tool'la on radius değeri fena değil. Şu şekilde bir alan oluşturuyorum. Bu şöyle de yapabiliriz aslında. Bu şekilde büyük bir alan da oluşturabiliriz. Buradan gene şu rengi seçerek OK diyorum ve opacity değerini şöyle yapalım bakalım. seksen nasıl? doksan. Bunu bu renk değil de siyah yapıp düşürürsek fill değerini sanki daha farklı bir etki olacakmış gibi. Bakalım altmışa yapıyorum. Çok mu belirgin oldu? Evet, biraz fazla belirgin oldu. Bunu biraz daha düşürürsek şu şekilde. Evet, şöyle bir alan yapıyorum. Buraya başlık için nasıl bir şey yapabiliriz? Bakalım. Açıklama ile ilgili. Başlığı da dik yazsak olur mu? Olmaz. İçine yazsak şu şekilde. Şöyle bir başlık alanı oluştursak nasıl olur diye düşünüyorum. Şöyle seçtiğim rengini biraz daha açarsak içine bir derinlik etkisi katabilir miyiz? Nasıl bir alan oluştu? Öncelikle hemen şunu da göstereyim. Buradan daha önce hazırladığımız bir not vardı. Photoshop C S altı temel eğitimi diyor. Hemen T harfine basıyorum ve buraya tıkladığımda buraya yapıştırıyorum. Şunu buraya yapıştıracağım. Buradaki C S altıyı büyük yapıyorum. Mesela bunun tamamını büyük yapabiliriz gerçi. Şu anda evet, öyle kalsın, uğraşmayalım onunla. Ee, bunu Kontrol T ile büyüterek biraz daha şuraya yerleştirebilirim. Evet, şu şekilde rengini klavyeden buradan seçiyorum. Beyaz hale getiriyorum. Kontrol bire bastım. Şu şekilde bakalım. Tabii dokümanımız çok büyük olduğu için gördüğünüz üzere kontrol bire bastığımızda hiçbir yere sığmıyor. Kontrol sıfıra bastığımızda da şöyle bir görüntü oluşuyor. Evet, kapağımız yavaş yavaş fark ettiyseniz oluşuyor. Tabii gözünüze batan yerler olabilir. Tabii bizim de oluyor. Şu arka planı belki biraz daha geçişi biraz daha yumuşatabiliriz. Çok keskin olmuş gibi duruyor orası. Duruma göre bakacağız oradaki al-, alanlara. Şimdi buraya hemen diğer açıklama kısmını yazalım. Evet, şuradaki açıklamayı alıyorum ve T harfine basıyorum. Burada T harfiyle ilgili bir ipucu. Şu an tabii shape'in içine geldiği için içine yazmaya çalışıyor. Ee, şuraya geldiğimizde kenarlarına yazmaya çalışacak. Ben bunu şu şekilde Şöyle bir alan oluşturuyorum bakın şu şekilde. Niye? Çünkü içine yazabildiği için, yazdığı için öyle. Bunu şu anda ortalı olduğu için ortadan başladı. Başa alıyorum. Yapıştırdım alanımızı. Bir kere daha yapıştıracağım yazı kısa diye. Aynı yazıyı ve bunu biraz şöyle küçültüyorum. Orası dışarıda kaldığı için öyle yapmıştım. Ve şu şekilde bunu buraya aldım. Evet, bu şekilde gayet başarılı. En başına geliyorum. Tab tuşuna basarak bir kere daha basıyorum. Ve bunu yerleştirmiş oldum. Şimdi burada yazıyı seçsek veya seçmesek de önemli değil. Şu şekildeyken, yazının içindeyken buraya bastım. Paragrafa geliyorum. Buradan soldan bakın sol alandan buradan boşluk bırakmasını sağlıyorum. Bunu ben on beş yapıyorum. Aynı şekilde sağdan da on beş boşluk yapacağım. Buradaki Hype Hiniti sekmesini tıkladığınızda bakın şurada detayları diye ayırmış, bölmüş. Bunu tıkladığımızda bu bölmeyi, cümleyi bölmeyecek. Yani keli-, pardon cümleyi diyorum. Kelimeyi bölmeyecektir. Bu şekilde cümle bozukluğu da, yani devrik cümle şey, e, pardon. Buradaki görüntünün kirliliği de olacak ve okuması da daha kolay olabilir. Bunu da işareti kaldırabilirsiniz buradan. Buradan gene şunu işaretleyerek bakın yazıları yaslayarak sola hizalayabilirsiniz. Bu şekilde de bir bütünlük sağlamış olabilirsiniz. Bundan bunun arasında fark var. Şu şekilde iki yana yasla derseniz de biraz daha araları açılıyor. Her yazıda sonuç alamayabilirsiniz bundan. Tamamen sizin keyfinize kalmış orası. Evet, bu şekilde zannedersem fena olmadığı gibi duruyor. Tabii ufak tefek değişiklikler daha yapılabilir. Bunlara biraz daha görsel dolgu ekleyebiliriz. Şimdi buraya ne yapacağız? Buraya da ben aslında bunu biraz daha üste alabiliriz zannedersem. Bakalım bu hangisiydi? Bu orasıydı. Burası başlığın altı. Bunu şöyle yaparsak nasıl olur? Evet. Şunların üçünü birden seçelim. Kontrol G diyorum. Bakalım. Arka bilgi alanı diyelim. Evet. Bunu şöyle buradan V harfine basıyorum. Yani Move tuşuna basıyorum. Buradan grup diyorum ve bu şekilde bütününü bu şekilde alıyorum. Evet. Şöyle. Şuna tıkladım. Tabii V'ye tıkla, V yapmamız gerekiyor. Buradan layer yapmamız gerekiyor. Buna tıkladığım anda onu seçiyor. Kontrol T'ye basıyorum. Şu şekilde. Böyle büyütecek tabii biraz, bakın şuradaki radius bozulacak biraz. Ama onu yapmamak için şöyle yapabilirsiniz. Buradaki Direct Selection Tool aracını alıp şu alanları seçtikten sonra sade orayı uzatabilirsiniz. Tabii şu anda bakalım doğru yerim yaptık. Nasıl uzuyor? Evet, gördüğünüz üzere bakın sadece o alan uzuyor. Şimdi buraya ne yapacağız? Buraya da Photoshop'la ilgili, temel eğitimle ilgili resimler koyacağız. Şuraya R C Eğitim'in bilgileri gelecek. Hemen onu alalım internet sitemizden. Şöyle geliyorum. R C Eğitim T V diyorum. Evet, şu şekilde internetimize bağlanalım.
Evet. Hakkında kısmındaki alanı yapabiliriz. Şöyle mesela buradan çok fazla olmayacak şekilde şu şekilde bakalım, bir kopyalayalım. T harfine basıyorum ve şu alanı seçili hale getiriyorum. Şu şekilde. Evet. Şöyle. Tabi buradaki eski paragrafın özellikleri kalmış burada. Bunu kontrol A ile seçerek on point'e düşürüyorum. Ve bunu biraz daha şuradan bakalım, uzatalım, ne kadar yazı almışız. Bayağı yazı almışız maşallah. Şöyle yapalım. OK diyorum bir. Move tuşuyla bu yazıyı bakalım ne kadarmış. Evet, bayağı bir yazımız varmış açıkçası. Şöyle yapacağım, ben yazıdan biraz feragat edeceğim. Bu yazıların hepsini almayacağım. Şöyle çok o kadar bilgiye şu an için gerek yok. Zaten burayı dediğim gibi temsil amaçlı yap-, yaptığımız için aslında buraya şöyle de yapabiliriz. O bilgileri şöyle yapalım. Ben şöyle yapmak istiyorum. Biraz değişiklik yapacağım. Şu alanı tekrar tıklıyorum buradan. Şu ikisini seçiyorum ve yukarı doğru küçültüyorum. Evet. R C eğitim bilgileri buraya gelecek. Ve şuraya da iletişim kısmındaki bilgiler gelsin istiyorum. Bakalım o burada yok. Hakkında kısmında şurada, evet. Şurası daha doğru olacak zannedersem. Buraya tekrar geliyorum. Bu sefer T harfiyle burayı bir seçim alanına dönüştürüyorum bu şekilde. Ve içine oradan kopyaladığım yazıyı yapıştırıyorum. Şöyle biraz uzatalım bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Küçük enter'a bastım. V harfine basıyorum ve yukarı doğru biraz şu şekilde. Evet, burada tabi arada boşluklar var. T harfine basıp bu boşlukları biraz büyütelim. Evet, şuradan boşluklarını space tuşuna basarak alıyorum ve bu alanı da daralttım. Move tuşuna bastım. V harfine basıyorum yani. Ve bunu tekrar buraya geri getiriyorum. Evet, bakalım şimdi. Evet, şöyle. Fena değil. Şimdi kontrol bire bastık. Bakalım yazılar sanki çok büyükmüş gibi. T harfine basıyorum. Buradan on point sekiz yaparsak. Evet, bunu yedi yaparsam daha uygun olacak zannedersem. Şimdi burada tabii şu alanı yaptık. Şöyle yapacağım. Başlığını da yazalım oraya. Şimdi bazı alanları biraz daha büyük küçük yapabiliriz. Şu ikisini, bunları sekiz yapıyorum.
Bunu altı yapacağım. Bunu arasını, evet, bunları şöyle de açabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde alıyorum. Buradan line height'la on dört, tabi on iki point çok, sekiz yapmıştık. on point yaparsak biraz daha, evet, sağlıklı olacakmış gibi duruyor. Şu şekilde bir alan oluşturmuş olduk. Şuraya da geliyorum tekrar kendim elimle R C eğitim nokta T V yazıyorum. Evet, bunu da biraz daha büyüteceğim. Şu şekilde. Evet, biraz niye yumuşak G yazdıysa, şey normal yazdıysam alışkanlık oldu Türkçe karakterden dolayı. R C Eğitim T V. Evet, bu şekilde şuradaki görseller sanki biraz büyük mü oldu bakalım. Evet, bunu biraz daha küçültebiliriz. Biraz süresi uzadı dersin ama şöyle yapalım. on point yapıyorum bunu. Evet, sanki on point daha güzelmiş gibi. Ve bunları da, e, sağ tıklayıp Blending Option'dan Drop Shadow'la biraz daha belirgin hale getiriyorum. Bunları ikiye iki yaparsam nasıl olacak? üç yapalım. Evet, üçe üç yapıyorum. Bu şekilde Kontrol bir, Kontrol sıfır diyorum. Kaydetti belgemizi. F tuşuna basıyorum. Tekrar F tuşuna basıyorum. Kontrol sıfır diyorum. Kontrol ile cetvelimizi gizliyoruz. Evet, şu şekilde Kontrol H ile de guide'larımızı gizliyoruz. Şimdi C D kutumuzun veya kitap kapağı da olabilir aslında bu. Hiç fark etmez. Yani aynı mantıkla çünkü. Benim gözüme çarpan kısım şu kısım biraz çok çarpıyor. Aslında burası yani kıvrım alanı olduğu için çok fazla burada şey olmayacak ama gene de biraz daha belki o geçişi yumuşatabiliriz biraz daha. Çok göze batmasın diye. Onun haricinde buraya resimler ekleyeceğiz. Buraya ana bir görsel, tek bir görsel de olabilir. Yani bir kompozisyonla oluşan dörtlü bir görsel yapabiliriz oraya. Ona bakacağız. Ne yapacağımıza karar vereceğiz. Onun haricinde şuraya resimler koyacağız dedik. Başka şuradaki yazıları hiç değiştirmedik. Bunlara el atacağız. Şu mavi alanı belki değiştirebiliriz. Buraya farklı bir şey yapabiliriz. Onun haricinde kapağımız fena olmadı. Bu da farklı bir çalışma oldu. Bir sonraki derste şuradaki görsellerle dersimize devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.